Merhabalar değerli öğrencilerim. Ee, TUDEM kitabımızdan vermiş olduğumuz ödevlerin sosyal bilgiler kısmındayız. Ee, zorluk derecesi bir yıldız olan testimizden başlıyoruz sayfa iki yüz yirmi yediden. Birinci soru. Bilinçli bir tüketici aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmaz? Bilinçli bir tüketici aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmaz? A. Planlı ve amaçlı alışveriş yapar. Bunu yapar bilinçli bir tüketici. B. Gereksiz, şey, gerçek gereksinimlerini göz önünde tutar. Evet. Yani gereksinim ihtiyaç demek. İhtiyaçlarını göz önünde tutar. Evet. Çevreye zarar vermeyen ürünü seçer. Evet. Bilinçli bir tüketici bunu yapar. Kaliteli mal ve hizmeti yüksek fiyata alır. Kaliteli mal ve fiyatı yüksek. Neydi bilinçli bir tüketicinin fiyatla kalite arasındaki e, ilişkisi? Kaliteli ve uygun fiyat. Ama burada yüksek fiyat diyor. Dolayısıyla bu D şıkkı bilinçli bir tüketicinin yapacağı davranış değil. Yani birinci sorumuzun cevabı D şıkkı. İkinci sorumuz, verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Su hiç tükenmeyecek bir kaynağımızdır. Öyle mi? Hayır. Su sınırlı bir kaynağımızdır. Bu yanlış. iki. Eski ampuller yerine tasarruflu ampuller tercih edilmelidir. Evet, tasarruflu ampuller sayesinde daha az enerjiyle daha çok ışık elde edebiliyoruz. Dolayısıyla bu doğru. üç numaralı ifadede kızartma yağları lavaboya dökülmemelidir. Evet, kızartma yağları lavaboya dökülürse çevre kirlenir, sular kirlenir. Burada da doğru bir şey söylemiş. Yani cevabımız iki ve üç. İkinci sorunun cevabı C. Üçüncü soruya geldik. Aşağıdaki yanıtlardan, yani cevaplardan hangisi öğretmenin sorduğu soruya ait olamaz? Yani öğretmen bir soru sormuş. Bu sorunun cevabı hangisi olamaz? Soruyu okuyalım. Çocuklar, evimizdeki kaynakları boşa harcamamak için neler yapabiliriz? Evimizdeki kaynakları boşa harcamamak için neler yapabiliriz? A şıkkına bakıyoruz. Dişlerimizi fırçalarken çeşmeyi kapatmalıyız. Evet. Kaynakları boşa harcamamak için bunu yapmalıyız. Bunu yapabiliriz. <clears throat> B şıkkı, enerji tasarruflu ampuller kullanmalıyız. Evet, öğretmenin sorduğu soruya cevap olabilir. C şıkkı, odadan çıktığımızda ışıkları açmalıyız. Odadan çıkarken ışıkları açarsan ışıkları boşuna harcamış olursun. Öğretmenin verdiği, sorduğu sorunun cevabı bu olamaz. Çünkü öğretmen e, evimizdeki kaynakları boşa harcamamak için neler yapabiliriz diyor. Harcamak için demiyor. O zaman cevabımız C. Dördüncü soru. Erdemciğim, bu ay su faturamız oldukça fazla gelmiş. Ailecek tedbirler almalıyız. Yani önlemler almalıyız.
Demiş Erdem'in babası. Erdem'in babası su faturası için bu tedbirlerden hangilerinin alınmasını istemiş olabilir? Yani su faturasının miktarını, e, yüksek gelen su faturasını düşürmek için, yani suyu tasarruflu kullanmak için neler yapabiliriz? Aslında soru bu. bir. Evdeki çiçekleri sebze yıkadığımız su ile sulamalıyız. Bunu yapabiliriz. Evet, sebzeleri yıkadığımız suyu boşa harcamayıp o suları çiçek sulamada kullanabiliriz. Dişlerimizi fırçalarken musluğu kapatmalıyız. Evet, bunu da yapabiliriz. Su tesisatımızı belli aralıklarla kontrol ettirmeliyiz. Bunu da yapmalıyız. Çünkü akıtabilir, boşa su harcama ihtimali olabilir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı bir, iki, üç. <clears throat> Pikniğe gittiğimizde aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmamalıyız? Pikniğe gittiğimizde hangisini yapmamalıyız? A. Çöplerimizi yerlere atmalıyız. B. Yaktığımız ateşi söndürmeliyiz. C. Ağaçlara zarar vermemeliyiz. D. Alandaki bitki ve hayvanlara zarar vermemeliyiz. Şimdi hangisini yapmamalıyız dediği için çöplerimizi yere atmalıyız ifadesini yapmamalıyız. Yani beşinci sorunun cevabı A. Altıncı soru. Ver, verilen durumu önlemek için hangisi yapılabilir diye bir sorumuz var. İlk önce durumu okuyalım. Dünyanın sahip olduğu kaynaklar başta temiz su olmak üzere hızla tükenmekte ve kirlenmektedir. Verilen durum bu. Kaynaklar hızla tükeniyor, başta su. Bu, bu durumu önlemek için neler yapılabilir? Atık sular arıtılarak tekrar kullanılabilir. Kanalizasyonlar dere ve nehirlere bağlanabilir. Şimdi bir kere B şıkkındaki ifade suların kirlenmesine yönelik, kirlenmesine yol açacak bir ifade. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı bu olamaz. B gitti. C. Deterjan gibi kimyasal maddelerin kullanımı artırılabilir. Deterjan gibi kimyasal maddelerin kullanımını artırmak suyu kirletir. Suyun hızla tük- yani tükenme hızını artırır. Dolayısıyla C şıkkı da olamaz. D şıkkı çöp ve diğer atıklar denize bırakılabilir. Bu da yanlış bir şey. Atık sular arıtılarak tekrar kullanılabilir. Evet, bunu yapabiliriz. Cevap A. Yedinci soruda öğrencilerden hangilerinin önerisi çevrenin temiz tutulmasına yöneliktir? Alp demiş ki çöpleri çöp kutusuna atarım. Evet, Alp'inki çevrenin temiz tutulmasına yönelik bir ifadedir. Belma demiş ki şişelere ait olduğu şişe kum, kumbaralarını atarım. Atık, yani geri dönüşüm kutularından bahsediyor. Evet. Bu da e, çevrenin temiz tutulmasına yöneliktir. Cenk demiş ki çöpleri cinslerine göre ayırarak poşetlere koyarım. Bak bu da çevrenin temiz tutulmasına yönelik bir ifade kullanmış. Dolayısıyla cevabımız üçü de, yani D.
Sekizinci soru. Çamaşır ve bulaşık makinelerini tam dolmadan çalıştırmak, sebze ve meyveleri akan suda değil bir kabın içinde içine su doldurarak yıkamak, bozuk ve damlatan muslukları tamir etmek gibi ifadelerden hangileri suyu tutumlu kullanmak için yapılması gerekenlerdendir? Hangisi suyu tutumlu kullanmak için yapılır? Çamaşır ve bulaşık makinelerini tam dolmadan çalıştırmak. Bu yanlış. Tam dolmadan çalıştırırsanız ne olur biliyor musunuz? Ee, gereğinden fazla çamaşır yıkamış olursunuz ve gereğinden fazla su kullanmış olursunuz. Yani bu olamaz. Birin olduğu şıkları elediğimizde zaten ortaya cevap çıkıyor. C. Yine de bakıyorum. iki numarada demişti sebze ve meyveleri akan suda değil bir kabın içinde su doldurarak yıkamak. Evet. Bozuk ve damlatan muslukları tamir etmek. Evet. iki ve üç cevabımız, yani sekizinci sorunun cevabı C. dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisi yeniden kullanıma örnek, örnek verilemez? Geri dönüşümden bahsediyor. Atık kumaş parçalarından yastık kılıf yapılması. Evet. Boş kutulardan saksı yapılması. Pet şişelerin tekrar su doldurarak kullanılması. Organik atıkların çöp kutularına atılması. Şu A B C şıklarına baktığımızda atıkların tekrardan kullanılmasıyla ilgili şeyler. Ama D şıkkında organik atıkların çöp kutularına atılması. Bu e, zaten organik atıklar biliyorsunuz, işte muz kabuğu, portakal kabuğu şeyler organik atıklardır. Bunlar tekrardan kullanılamayacağı için çöpe atılıyor. Dolayısıyla bu yeniden kullanıma örnek olamaz. Yani dokuzuncu sorunun cevabı C. iki yüz yirmi dokuzdaki e, iki, zorluk seviyesi iki olan ünite testinin birinci sorusuna geldik. <clears throat> Doğal çevreyi korumak için verilen önlemlerden hangileri alınmalıdır? Doğal çevreyi korumak için. Kontrolsüz ateş yakmamalıyız. Evet. Çünkü kontrolsüz ateş yakarsak ormanlar yanabilir. Doğal çevreyi koruyamayız. Yani bir cevaplarımız arasında. İki. Kaçak avcılık yapanları ilgili kuruluşlara bildirmeliyiz. Evet. Doğa, doğal çevre deyince aklımıza sadece ağaçlar, bitkiler gelmemeli. Hayvanlar da gelmeli. Dolayısıyla bu da doğru bir davranıştır. Sulara atık maddeleri atmamalıyız. Evet, bu da doğrudur. Yani cevabımız D şıkkı bir, iki, üç hepsi. iki numaralı sorudayız. Verilen örneklerden hangileri bilinçli bir tüketicinin davranışlarındandır? bir. Uyurken odanın ışığını ve televizyonu açık bırakmak. Bilinçli bir tüketici bunu yapmaz. Çünkü uyurken ışığa ve televizyona gerek yoktur. Gereksiz yere harcama yapmıştır. Yani bu olamaz. iki. Tek kullanımlık yerine şarj edilen piller kullanmaya özen göstermek. Evet, bilinçli bir tüketici tek kullanımlık pil yerine şarj edilebilen pillerden kullanır. Bu doğru. Ee, üç numara evde az enerji harcayan ampuller kullanmak. Tasarruf ampulleri. Evet. iki ve üç cevabımız, yani dolayısıyla ikinci sorunun cevabı C.
Üçüncü soruda doğal çevrenin kirlenmesinin nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğal çevrenin kirlenmesinin nedenleri arasında hangisi yer almaz? Fabrika dumanları yer alır. Çevrenin, doğal çevrenin kirlenmesine yol açar çünkü. Orman yangınları, ağaçların egzoz, araçların egzoz gazları, kurumuş ağaç yaprakları. Şimdi A B C şıklarına baktığımızda bunların üçü de doğal çevrenin kirlenmesine yol açan faktörler. Ama kurumuş ağaç yaprakları biliyorsunuz organiktir. Kurumuş ağaç yaprakları e, bakteriler, saprofitler tarafından çürütülerek toprağın, toprak verimli hale getirilir. Dolayısıyla faydalıdır, gübre görevi görür. Yani üçüncü sorunun cevabı D şıkkıdır. Dördüncü soruda çevre, Serhan öğretmenin verdiği ödevde çevre ile ilgili poster hazırlayacak. Bir, bu bir poster, çevre konulu bir poster hazırlanacakmış. Serhan posteri aşağıdakilerden hangisini yazarsa hata yapmış olur. Yani hangisi çevreyle ilgili olamaz onu soruyor. Gereksiz aydınlatma ve ısıtmadan kaçınılmalı, çöpler çöp kutusuna atılmalı, geri dönüşümlü ürünler kullan, kullanılmamalı. Bakın burada ne diyor? Geri dönüşümlü ürünler kullanılmamalı. E bunu dersen sen çevreye zararlı bir şey söylemiş olursun. Dolayısıyla hata yapmış olursun. Şimdi A B C şıklarına bakıyorum. A B D şıklarına. Gereksiz aydınlatma ve ısınmadan kaçınılmalı. Çünkü gereksiz enerji e, kullanımı önlemek, önlemek e, çevreye faydalı bir olaydır. Çöpler çöp kutusuna atılmalıdır. Bu da çevreye faydalıdır. Su israfından kaçınmak, bu da çevreye faydalıdır. A, B ve D şıkkındaki ifadelerin hepsi bu posterde yer alabilir. Ama C şıkkındaki geri dönüşümlü ürünler kullanılmamalıdır ifadesi çevreye zararlı bir madde, bir faktör olduğu için hata yapılmış olur. Yani cevabımız C. Beşinci soruda bilinçli bir tüketici alışveriş sırasında hangisini yapmaz? Bilinçli bir tüketici hangisini yapmaz? İhtiyaç önceliğine göre alışveriş yapar. Evet. Bütçesine göre alışveriş yapar. Evet. Alacağı ürünün kalitesine bakmaz. Bu yanlış. Bilinçli bir tüketici hem kalite hem de fiyat uygunluğuna dikkat eder. Dolayısıyla beşinci sorunun cevabı, yani bilinçli bir tüketicinin yapmayacağı davranış C şıkkıdır. Altıncı soruya geldik. Bilinçli tüketici ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? bir. Eşyalarını temiz kullanır. Evet. Birikim yapar. Evet. Çöpleri ayırmaz. Çöpleri ayırmak gerekiyor. Çöpleri işte camdır, kağıttır, e, naylondur gibi e, gruplara ayırıp ayrı ayrı poşetlemeli. Çünkü geri dönüşüm önemliydi biliyorsunuz. Ama bunu yapmaz diyor. Bu yanlış. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki, yani A. Yedinci soruda elektrik tasarrufu ile ilgili hangisi yanlıştır?
Çamaşır makineleri kapasiteyi aşmayacak şekilde tam dolulukta çalıştırılmalı. Evet. Fırında yiyecek pişirilirken fırın kapağı gereğinden fazla açılmamalıdır. Evet. Aydınlatma için tasarruflu lambalar kullanılmalıdır. Evet. Buzdolabı bol güneş ışığı alan yere konmalıdır. Tam aksine. Buzdolabının görevi ne? Soğutmak. Sen bunu bol güneş alan yere koyarsan o soğuturken gereğinden fazla enerji harcar. Yani şöyle düşünün. Kışın mı evimizi, yazın mı evimizi soğutmak daha kolaydır? Kışın mı? Kışın daha kolaydır değil mi? Onun için kışın klima çalıştırmayız mesela. Ama yazın çalıştırırız. İşte buzdolabını güneş alan bir yere koyarsan ne olur biliyor musun? Gereğinden fazla enerji harcamasına sebep olursun. Çünkü buzdolabı o soğutma işlemini yapmakta zorlanır ve daha çok enerji harcar. Dolayısıyla cevabımız D. Sekizinci soru. İfadelerinden hangileri su kaynaklarının ve suyun azalma nedenlerindendir? Dünya nüfusunun artması evet. Dünya nüfusu arttıkça su tüketimi de artıyor çünkü. Suyun bilinçsiz kullanımı evet. Su kaynaklarının kirletilmesi evet. Cevap D şıkkı. Dokuzuncu sorudayız. Verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek ilerlenirse hangi sembole ulaşılır? Şimdi en üstten başlıyorum. Kışın güneş ışığından faydalanmak ısınma için harcanan giderleri azaltır. Evet. Kışın hava soğuk olur biliyorsunuz. İnsanlar ısınmak için enerji harcarlar. Kimisi kömür, kimisi doğalgaz, kimisi elektrik kullanarak ısınma ihtiyacını giderir. Eğer kışın doğal ısı kaynağımız olan güneş ışığından faydalanırsanız ısınma için harcanan giderleri azaltmış olursunuz. Bu doğru bir davranış. Doğru bir ifade. Doğru yoluna gittik, bu ifadeye geldik. Aşırı aydınlatma enerji tasarrufu sağlar. Aşırı aydınlatma gereksiz enerji harcanmasına yol açtığı için tasarrufla ilgisi yoktur. Yani bu ifade yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Yani doğru ve yanlış ifadelerinden yola çıkarak gittiğimizde kare sembolüne ulaşmış oluyoruz. Onuncu soru ve son soru. <clears throat> Eski gazeteler geri dönüşüm kutusuna atılmalıdır. Işıklar gerektiği zaman açılmalıdır. Kalorifer çalışırken kapı ve pencereler kapatılmalıdır. Bunlardan hangileri doğrudur? Çocuklar, gazeteler geri dönüşüm kutusuna atılmalı. Evet. Işıklar gerektiği zaman açılmalıdır. Evet. Kalorifer çalışırken, yani ısıtıcılarımız var ya evimizdeki. E, bu kaloriferler çalışırken kapı ve pencereler kapatılmalıdır. Evet. Çünkü kapı ve pencereleri açarsanız o kaloriferler boşuna çalışmış olur. Boşuna enerji harcamış oluruz. Yani bu üçü de doğru ifade. onuncu sorunun cevabı D şıkkı. on birinci soruya geldik. Verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olmasına göre kutulara sırasıyla hangileri yazılmalıdır? Gece yatmadan önce ışıkların kapalı olup olmadığını kontrol etme, edilmelidir. Doğru. Klima çalışırken kapı ve pencereler açılmamalıdır. Doğru. İzlenmediği zamanlarda televizyon kapatılmalıdır. Doğru. Doğru, doğru, doğru. Cevabımız A. on ikinci soru. İfadelerden hangileri yeniden kullanımla ilgilidir?
Bayatlamış ekmeklerle ekmek tatlısı yapmak. Evet, bayatlamış ekmeği atmak yerine bunu yeniden kullanıyorsun. Makarna suyu ile çorba yapmak, boş kaplardan saksı yapmak. Şimdi yeniden kullanım. Yani bu üçü de yeniden kullanımla alakalı olduğu için cevabımız D. on üçüncü soru. <clears throat> Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Kağıt atıklar geri dönüştürüldüğünde birçok ağaç kurutulmuş olur. Kurtulmuş olur. Evet, bu doğru bir ifade. Kağıt atıkları geri dönüşüme kazandırırsak yeni ağaçların kesilmesini önlemiş olursunuz. Bu doğru bir ifade. B şıkkı, odada amacımıza uygun sayıda lamba kullanmak enerji tasarrufu sağlar. Evet. Kaynakları tasarruflu kullanmak ülke ekonomisine katkı sağlamaz. Yanlış. Kaynakları tasarruflu kullanmak ülke ekonomisine katkı sağlar. Dolayısıyla yanlış ifademiz C. on dördüncü soru. Aşağıdaki atıkla, atıklardan hangisi e, geri dönüştürülemeyen evsel bir atıktır? Aşağıdaki atıklardan hangisi geri dönüştürülemeyen evsel bir atıktır? Eski gazeteler hayır, geri dönüştürülür. Yemek atıkları, cam şişeler, plastik kaplar. Cam ve plastik e, maddeler geri dönüştürülebilir ama yemek atıkları evsel atıktır, geri dönüştürülemez. Cevabımız B. on beşinci ve son soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümün sağladığı yararlardan değildir? A. Ülke ekonomisine katkıda bulunur. Bu e, geri dönüşümün faydalarındandır. Enerji tasarrufu sağlar. Evet. Doğal kaynakların korunmasına yardımcı olur. Evet. Ormanın yapısını ve su yataklarının yerini değiştirir. Hayır, bununla alakası yok. Cevabımız D şıkkı. Evet, sosyal bilgiler testi bitti. Bir dahaki e, videoda fen bilgisinin cevaplarını e, yayınlayacağım. Görüşmek üzere, iyi günler.